Sayın Tören'le acaba konuşma imkanımız olacak mı? Bir kendisine de tabii söz vermek istiyoruz ama az önce tam net bağlantıyı kuramamıştık.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sizi duyabiliyorum.
Ee, peki buyurun Sayın Tören, siz de oradasınız. Siz de yaraları sarmak için belediye olarak elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet.
Sizden de hem izlenimlerinizi hem de yardım faaliyetlerine ilişkin yaptıklarınızı dinlemek isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de öncelikle sözlerimin hemen başında yaşanan bu felaket karşısında aziz milletimize e, başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bu depremde hayatını kaybedenlere Yüce Allah'tan rahmet diliyorum ve yine yaralanan vatandaşlarımıza acil şifa diliyorum. Hem çok kıymetli Esenler Belediye Başkanımız hem Tokat Belediye Başkanımız bu süreçle ilgili söylenmesi gereken ilk günden itibaren devletimizin, yerel yönetimlerin, sivil toplum kuruluşlarımızın ve insani yardıma bireysel anlamda bölgeye ulaşan vatandaşlarımız arasındaki insicamı ve eşgüdüme ilişkin ana hatları ile ilgili bilgi verdiler. Dikkat çekmek istediğim husus, böylesi bir gerçeklik, böylesi bir insani seferberlik yaşanırken kimi mecralarda hamasetten kendilerine pay çıkarmak isteyenlere karşı bu bölgede insanımızın, bu toprakların irfanıyla aslında tecessüm etmiş aziz milletimizin hamiyetinin her metrekarede izlerinin görünmesidir. Esenler Belediye'mizin, Tokat Belediye'mizin, yine devletimizin ilk andan itibaren bölgenin bu yönetiminin tesis edilmesi için görevlendirdiği koordinatör valimizin, kaymakamlarımızın eşgüdümüyle birlikte burada çok hızlı bir şekilde vaziyet aldık. Arama kurtarma faaliyetlerimiz, insani yardım çalışmalarımız, şehrin ve bölgenin günlük hayata dönmesi adına sağlıktan altyapıya, insani yardımlarla ilgili önceliklerden bugün kalıcı konutların yapımı süreci içerisinde güvenli alanlarda yaşamalarına ilişkin her alandaki sorun tespit edilerek bununla ilgili acil eylem planları doğrultusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Enkaz bölgesinde yakınlarını kaybedenlerin insan olarak acısını çok taze içimizde hissediyoruz. Ancak acılarımız her ne kadar taze olsa da bir sorumluluğumuz var. Acil Bu eylem planı içerisinde arama kurtarma faaliyetlerinin hemen ardından bölgenin yeniden günlük hayata dönmesi adına depremin yol açtığı sorunların bir bir çözülmesiyle ilgili devletimiz nezdinde kurulan koordinasyon merkezine yerel yönetimler olarak bizler de çok hızlı bir şekilde e, uyum sağladık. Böylesi bir duygusal yoğunluğun yaşandığı bu bölgede gerçekler var ki mevsim şartları itibariyle son derece çetin bir kış şartlarıyla da mücadele etmek zorundayız. Bu manada zaten böylesi asrın felaketi diyebileceğimiz bir durumdan etkilenmiş ailelerimizin acılarını paylaşırken aynı zamanda onlara bu manada yardımlarımızı hem sıcak yemek anlamında hem barınma anlamında hem temel ihtiyaçlar anlamında ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu arada tabii zamanla yarıştığımızı da ifade edebilirim. Sayın Cumhurbaşkanımızın yine bölgede kendilerinin talimatıyla oluşturulan kriz yönetim merkezinin ve ilçemizde yine eşgüdüm içerisinde olan koordinasyon merkezimizin belirlediği çerçevede bölgeye hizmetimiz devam ediyor. Sosyal yardımlar konusunda seksen beş milyon insanımızın bölge insanıyla adeta et ve tırnak olduğu bu bölgede artık yardımların daha spesifik hale gelmesi ve var olan ihtiyaçlar doğrultusunda önceliklendirilmesi gerekiyor. Kent temizliğinden ilk yardım, mobil sağlık aracımızla, bize eşlik eden doktor ve hemşire arkadaşlarımızla, diğer taraftan altyapı hizmetleriyle ilgili bizimle birlikte olan arkadaşlarımızla mevcut şehrin altyapısıyla ilgili ilk etapta var olan sorunlara müdahale ederek süreçleri normalleştirmeye çalışıyoruz. Yine devletimizin, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve öncülüğünde bölgede ilk etapta iki bin konteynerlık bir konteyner kentinin altyapısını oluşturmak için de adeta bölgenin en büyük iş makinesi şantiyesine de dönüşmüş durumdayız. Konteyner kentimizin altyapısı hazırlanmış ve ilk konteynerlarımız ilçe merkezimize dün gece itibariyle gelmiş durumda. Orada da çok hummalı bir çalışmamız devam etmekte. Amacımız ihtiyaç duyulan her alanda milletimizin yanında olmak. Amacımız bölgenin normalleşmesi süreci içerisinde kurumlarımıza, belediyelerimize duyulan ihtiyaç ne orandaysa o oranda bölge insanımızla, kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla kucaklaşmak. Tıpkı acılarını paylaştığımız gibi normalleşme süreci içerisinde de bizler bugün Karadeniz'in o engin sevgisini, muhabbetini ve müşfik elini devletimizle birlikte buradaki vatandaşlarımıza, kardeşlerimize uzatmış durumdayız. Devletler kurumlarıyla vardır. Bugün Gölbaşı merkezi için çok rahatlıkla ifade edebilirim ki vatandaşımızın hayır duaları bizimle. Devletimizin bütün imkanları Gölbaşı'nda, kurumlarımızın bütün kabiliyeti, kaynakları, ihtiyaçlar oranında bugün Gölbaşı'nda. Dolayısıyla burada en ufak bir tedarik zincirinde, müdahale zincirinde ve hayatın normalleşmesi anlamında atılması gereken adımlar anlamında herhangi bir aksaklığın olmadığını rahatlıkla ifade ediyor. Bu vesileyle tekrar aziz milletimize başsağlığı diliyor, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Böylesi bir felaketten hem milletimizi hem memleketimizi hem de ülkemiz yanı sıra insanlığın Rabbim korusun diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.